Üçüncü celse. Açılma saati zevalden sonra beş. Reis, Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi Erzurum Mebusu, Katipler Haydar Bey Kütahya Mebusu, Muhiddin Baha Bey Bursa Mebusu.
Kontra başlıyoruz.
Efendim, celseyi açıyorum. Neticeye araya arz ediyorum. Umuru Şeriye vekaletine seksen reyle Karacabey Müftüsü Mustafa Fehmi Efendi intihap olunmuştur. Yalnız şurasını arz edeyim ki reye iştirak edenlerin adedi yüz otuz yedidir. beş müstenkifimiz vardır. Ekseriyet mutlaka altmış dokuz. O halde Mustafa Fehmi Efendi seksen rey almıştır ve intihap olmuştur. Allah muvaffakiyet etsin sadaları. Dahiliye umuruna doksan altı reyle Cami Bey. Adliye vekaletine seksen üç reyle Bendeniz. Nafa vekaletine yetmiş dokuz reyle İsmail Fazıl Paşa. Hariciye vekaletine yüz yirmi bir reyle Bekir Sami Bey. Sıhhiye ve Muavenet-i İçtimaiye vekaletine yüz yirmi yedi reyle Doktor Adnan Bey. İktisat vekaletine doksan dokuz reyle Yusuf Kemal Bey. Müdafaa-i Milliye vekaletine yüz on sekiz reyle Fevzi Paşa. Erkan-ı Harbiye-i Umumiye'ye yüz yirmi dokuz reyle İsmet Bey. Şimdi dokuz vekil bu surette intihap olunmuşlar. Diğerleri maliye ve marif için ekseriyet ihraz olunamamış. Maliyeye Hakkı Behiç Bey altmış beş rey almış, Ferid Bey kırk beş rey, Marif için Hamdullah Suphi Bey altmış rey, Doktor Rıza Nur kırk üç rey almışlar. O halde maliye ve marif için yeniden intihap icrası lazım geliyor. Onun için efendim lütfen isimler yeniden yazılsın. Maliye ve marif. Nebil Efendi, Karahisar Sahip Mebusu. Bunlar namzet olarak gösteriliyor. Usul dairesinde bu ikiden biri intihap olacak değil mi efendim? Sabri Bey, Kastamonu Mebusu. Yine ayrı ayrı mı yazalım? Reis. Efendim, rey toplamaya başlayacağız. İsimler okunacak. Katip Kütahya Mebusu Haydar Bey tarafından isimleri okunan mebusan rey pusulalarını sepete atmaya başladılar. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. İsmi okunmayan var mı? Yok sadaları. Reis. Efendim, yine aynı zevattan rica ederim. Lütfen teşrif edip reyleri tetkik etsinler. Neticeye araya kadar celseyi tatil ediyorum.